Kul hakkı sadece birinin parasını yemek değildir. Karşımızdaki insanın duygularını sömürmek, psikolojisini alt üst etmek, hayallerini çalmak da bir kulun hakkına girmektir. Hayal kırıklığı da bir kul hakkıdır. Karşımızdaki bir insan et, kemik, cesetten ibaret değil. Duyguları var ve sana bir şeyleri emanet etmiş, sevmiş, güvenmiş. Ve bu noktada hakkı olan sevgisinin karşılığını istiyor, güveninin karşılığını istiyor. Ödenen bir paradan öte verilen değerin karşılığını istiyor. Ve ne oluyor biliyor musun? Buradaki boşluğun yerini binlerce lira, hiçbir maddi güç artık dolduramayacak bir vaziyete geliyor. Para iç kırıklıklarını tedavi etmiyor. Maddi olarak hakka girmenin tedavisi parayla çözülebilirken para duyguları onarmıyor. Bu noktada Efendimizin hassasiyeti geliyor aklıma. Kendisine üzüm ikram eden birine üzümü alıp defaatle gülmüştü. Sahabe-i kiram o kişi gittikten sonra ya Resulallah bize niye ikram etmedin, sen bize hep ikram ederdin dediğinde getirdiği üzüm ekşiydi. Siz de yüzünüzü asardınız, bundan dolayı da kırılırdı. Ben o kırılmasın diye size ikram etmedim buyuruyor. Yani karşıdakinin duygu dünyasını düşündüğü için ekşi üzümü gülerek yiyen bir peygamberin ümmeti. Öylece insanın duygularını yerle bir edemez. Bu bir haktır ve mahşerde bunun da hesabı çatır çatır sorulur.